Şimdi günümüzde oldukça popüler işte e, eklem içi bir takım enjeksiyonlar var. Bunlardan biri e, işte hyaluronik asit içeren eklem kayganlığını arttırıcı, eklemin sinovial sıvıyı destekleyici bir takım enjeksiyonlar var. Onlar uzun yıllardır yapıla geliyor. Yaklaşık bir on beş yirmi yıllık Türkiye'de de uyguladığımız yöntemler. Bunlar bir grup hastada semptomatik tedavi nedeni olabiliyor. Mesela hasta bir yıl, iki yıl boyunca rahat edebiliyor. Onları çok uyguluyoruz. Yine beraberinde P R P uygulamaları çok fazla yapıyoruz. Özellikle diz çevresi e, kireçlenmelerinde benim de kişisel olarak çok yaptığım bir uygulama P R P. P R P hemen kısaca özetleyeyim isterseniz. P R P Platelet Rich Plasma, e, yani İngilizcesi bu.
Evet, iyi olur konuya gelmişken.
Türkçesi trombositten zengin plazma. Bunun felsefesi şu. Şimdi vücutta ben hani basitleştirerek hastalarıma anlattığım şekilde anlatayım. Hani bu en anlaşılabilir yolu diye düşünüyorum. E, vücutta bir yerde bir problem olduğunda bir takım faktörler gidip orayı iyileştiriyor. E, bunlar da kanın içinde yer alan faktörler. Mesela burada bir yara oluştu, bir kesi oluştu. Orayı iyileştirmek için vücut oraya e, trombositlerle birlikte bir takım faktörler gönderiyor. Bir takım elemanlar e, gönderiyor ki orayı iyileştirsin, iyileştirme reaksiyonu başlatsın. Şimdi bunlar eklemde çok fazla e, yer alamıyorlar. Çünkü eklemde bir sinovial dolaşım var. Direkt kan e, ulaşmıyor oraya. Biz de yaptığımız şey tüm dünyada değişik işte gerek kireçlenmelerde gerek vücudun başka yerindeki başka sorunlarda uygulanan trombositten zengin plazma yani P R P uygulamasında biz bunu hastanın kanını periferik kandan yani kendi kanını alıyoruz hastanın, ona bir onu bir işleme tabi tutuyoruz.
Kendi kanından al. İşte
O bahsettiğimiz trombositten zengin plazma kısmını yoğunlaştırıp ayırıyoruz diğer kandan ve bunu da sorunlu yere, eklem işte diz eklemine, işte el bilek eklemine, ayak bilek eklemine enjekte ediyoruz. Ki az önce bahsettiğim vücutta bir takım sorunlar olduğunda orası iyileştirmek, orayı iyileştirmek üzere görevli e, o fonksiyonu olan faktörler ve hücreler orada bir iyileşme reaksiyonu başlatabilsinler. E, yani benim gördüğüm, benim kişisel e, dünya literatürü de zaten P R P'nin özellikle e, osteoartritte çok ileri evre olmayan, mesela biz osteoartriti dört evreye ayırırız. Bir en hafifi, dört en ağırı. En ağır formda P R P'nin çok etkinliği olmayabilir. Hatta az önce söylediğim hyaluronik asit içerikli enjeksiyonların da çok etkisi olmayabilir. Ama özellikle ilk üç evrede e, P R P'nin etkinliğini ben de kişisel tecrübemde çok fazla görüyorum. E, genel olarak hastalarda böyle bir dokuz aylık, işte bir yıllık falan bir rahatlama sağlıyor. Çünkü orada bir reaksiyon başlatıyor, orada bir iyileşme e, reaksiyonu başlatıyor. Semptomatik bir tedavi tabii. Yani sonuçta kireçlenmeyi az önce söylediğim gibi hiç kireçlenmemiş bir diz haline, kalça haline, işte ayak bilek haline dönüştürmüyoruz ama bir miktar kıkırdağı destekleyici bir etkisi var.
Enjeksiyon tedavilerinden özellikle bu ikisini sayabilirim kireçlenme tedavisinde. Bir diğer yöntem tabii cerrahi tedaviler var.
Evet.
Ee, buyurun.
Hocam konu, konu P R P'ye gelmişken kök hücre de aynı şekilde enjekte ediliyor. O konuda görüşünüz nedir? Aradaki fark nedir?
Fark nedir?
Evet.
Yani şimdi şöyle tabii dediğiniz gibi bu soruyu sorduğunuz iyi oldu. Kök hücreyle P R P genelde birbirine çok aynı sanılıyor. Ama P R P bambaşka bir şey, kök hücre bambaşka bir şey. Kök hücrenin elde edilişi bir kere e, periferik kandan, yani hastanın kendi kanından, poliklinik şartları altında alınan kandan olmuyor. E şimdi kök hücrenin felsefesi şu. Kök hücre başka hücrelere dönüşebilen bir hücre. Yani bir kök hücre elde ettiğinizde kıkırdak ihtiyacı varsa kıkırdağa, işte kemik ihtiyacı varsa kemiğe ya da ne bileyim cilt vesaire, bunların hepsine dönüştürebilir. Kök hücre, hatta şöyle söyleyeyim, kök hücre endüstrisi, kök hücre felsefesi giderek gelişen bir felsefe. Ee, birçok anlamda birçok sorunun e, tedavisi ve çözümü olabilecek bir felsefe. Ama henüz daha araştırma aşamasında. Ya şöyle söyleyeyim size, kök hücreden, bir kök hücreden hayvansal deneyler yapılıyor. Mesela bir e, fare kulağı yapılabildi. Yani bir kök hücreden bir organ yapılabilir. Ama bunlar hep sadece hayvan deneyi aşamasında. Yani e, şu anki e, çalışmalar kök hücre, yani her hücreye dönüşebilen o prototip hücreyi e, insanlarda da nasıl kullanabiliriz? Bir organ, mesela bir organ eksikliği, organ yetmezliği olan bir organı nasıl yapabiliriz? E, çalışmaları tüm dünyada giderek yapılıyor. Şimdi işte tam da bu kök hücre bir takım kıkırdak problemlerinde, ortopedi alanında, kaynamamada vesaire kullanılabiliyor. Tabii kök hücrenin elde etme yöntemleri var. Bir mesela e, karından e, yağ hücresi alarak onun içerisinden bir kök hücre elde edilme yöntemi var. E, yine e, kemik iliğinden alınan e, üründen elde edilen kök hücre yöntemi var. Göbek kordonundan kök hücre e, elde edilebilir. Evet, periferik kandan da elde edilebilir ama oradan çok sağlıklı bir yeterince e, iyi miktarda kök hücre elde edilemeyebilir. Tabii bunun iki yöntemi var. Bir hemen elde edilen kök hücre metodu var. Bir de laboratuvar şartlarında üretilerek e, bize tekrar gelen kök hücre yöntemi var. Şimdi bizim ortopedi alanında kullandığımız, daha sık kullandığımız e, o hemen, yani karından e, stromal vasküler fraksiyon dediğimiz bir şey. Karından yağ alıyoruz hastadan. E, anestezi yapıyoruz. Karnından yağ alıyoruz. Oradan kök hücreleri elde ediyoruz ve onu ilgili yere enjekte ediyoruz.
Dolayısıyla P R P poliklinik şartları altında çok daha basit olarak elde edebildiğimiz ama yine de hastada birçok e, faydasını gördüğümüz bir yöntem olmakla birlikte kök hücre bundan tamamen farklı. Halkımız genelde bunu hani karıştırabiliyor. Bizim de bütün mücadelemiz bunların ikisinin tamamen birbirinden farklı oldu ama insanlar artık bu konuda giderek bilinçlendi. Farklı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ee, yani mesela kök hücre uygulamasını poliklinik şartlar altında yapamayız ama P R P uygulamasını yapabiliriz. Şimdi kireçlenmede kök hücre uygulamasının yeri nedir sorusunun cevabı. E, literatürde bir takım kök hücre uygulamaları var kireçlenmede, yani osteoartritte. Ama henüz gönül rahatlığıyla mesela altmış yaşındaki bir insana ondan karnından yağ alalım, ona enjekte edelim e, diyemiyoruz. Neden? Çünkü altmış yaşında bir insanın karnındaki yağdaki kök hücre miktarı da azalıyor. Dolayısıyla henüz hani rutin uygulamaya geçmiş bir şey değil. Ama mesela kırk kırk beş yaşlarında erken osteoartrit gelişmiş, bir takım neden travmatik mesela söyleyince travmaya bağlı osteoartrit gelişmiş hastalarda evet kök hücre uygulamaları yapıyorum ben de cerrahiye ek olarak. Mesela bir artroskopik cerrahi yapıyorum. Birazdan anlat, ondan da bahsedeceğim. Onun beraberinde onu ek olarak e, karından stromavasküler fraksiyon yöntemiyle kan, yağ hücresi alıp oradan kök hücre elde edip ekleme uygulayabiliyoruz. Ama rutinde daha fazla kullanılan, daha pratik olunan e, yöntem e, osteoartritte P R P. Ama kök hücrede uygun seçilmiş hastalarda, çok ileri yaş, yaşı çok ileri olmayan hastalarda da kullanılabilir. İkisi arasındaki temel fark bu.
Evet. Peki cerrahi e,
Ya geldiğimizde ha?
cerrahinin de rolü var.
Tabii ki.
Cerrahiye e, biraz sonra değinelim isterseniz.
Nasıl isterseniz, nasıl isterseniz. Ha?
Şimdi ben e, osteoartrit olmak istemiyorum. Kendimi nasıl koruyacağım?
Ha, çok güzel. Temel ilk söyleyebileceğimiz şey hastalara, sizin için zaten söz konusu değil, kilolu olmamalarını söylüyoruz hastalara. Çünkü az önce söylediğim gibi ciddi bir, özellikle bacaklarda ciddi bir e, yük nedeni ve osteoartrit nedeni. Yani obez hastanın, kilolu hastanın osteoartrit gelişme potansiyeli çok daha fazla. Temel problemlerden biri bu. E, yani sporu hayata sokmak, işte bir miktar e, kondisyon, fizik olarak kuvvetli olmak, e, vücut koordinasyonumuzu daha da arttıran e, ve dolayısıyla e, eklemlerdeki aşınmayı da nispeten yavaşlatan bir yöntem. E, uygun beslenme, işte e, düzenli beslenme, işte dediğim gibi uygun kondisyon e, söyleyebiliriz ama hani mesela birçok hasta geliyor bana, hocam benim annem de kireçlenme oldu, işte dizlerinden protez oldu, ben olmak istemiyorum, ne yapabilirim diye so- sorduklarında bize ilk söyleyebildiğimiz şeylerden biri kilolu olmamaları, Ama onun haricinde hani şu besini alırsanız kireçlenmeniz olmaz, şunu yaparsanız kireçlenmeniz olmaz dediğimiz bunlar haricinde çok da fazla bir şey yok. Temel olarak kilolu olmamak, genel olarak vücut kas iskelet sisteminde kuvvetli kalabilmek, bunları söyleyebiliriz. Tabii romatizmal hastalığı olanlar uygun romatizmal tedavi almalılar. Tabii ki bacaklarında az önce söylediğim mekanik aks bozuklukları, yani eğikliği olanlar bir an önce tedavi olmalılar. Bunları yani temel bir takım nedenleri gördüysek o yönde zaten aksiyonlar alıyoruz ama e, yaşa bağlı kireçlenmeyi önlemenin temel neden, temel yolları az önce söylediğim kilo verme, kuvvetli olma.